Saklı Plaj, resmi adıyla Playa del Amor, Aşk Plajı, Meksika'nın batı sahilinde, Puerto Vallarta'nın yaklaşık 36 kilometrelik mesafesi yer alan Marieta Adaları'nda bulunan ünlü bir plajdır. Bu plaj, saklı olarak adlandırılır çünkü tamamen doğal bir mağaranın içinde bulunur ve yalnızca denizden bir tünel aracılığıyla bir tünelden geçer. Özellikler, coğrafi konum, Marieta Adaları, Jalisco ve Nayarit eyaletleri arasında Banderas Körfezi'nde yer alır. Bu adalar volkanik patlamaların sonucu oluşur. Plajın yapısı, saklı plaj, üstü açık bir mağara içinde yer alır. Üst kısmı, yıllar içinde su ve rüzgarın oluşturduğu ile aşınarak doğal bir delikanlı, bu da plajı gün ışığıyla buluşturuldu. Erişim, bu tarz videoların devamı için beğenip abone olmayı ve istediğiniz yerin ismini yorum yapmanız yeterli olacaktır.